İsmim Servan Turan. Ee, Akdeniz Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Fotoğraf Bölümü öğrencisiyim. Onun dışında öğrencilik esnasında düğün fotoğrafçılığı yaparak geçimimi sağlıyorum. Ve bu işten kazandığım parayla da, daha doğrusu neredeyse parasız bir şekilde dünyayı gezmeye çalışıyorum. Genellikle otostop çekerek ve kamp yaparak çok az bir bütçeyle dünyayı gezmeye çalışıyorum. Ve tüm bunları paylaştığım bir blog sayfam var. Bunları video blog halinde paylaşıyorum. Ve ileriye dönük planlarımda da bu işi meslek olarak yapmak var. Arkadaşlar merhaba, Servan ben. Ee, kampa gidiyorum ben şimdi. Hazırlık yapacağım, çantamı hazırlayacağım. Eşyalarımı da çıkardım buraya. Buradan da Katya'ya gideceğiz. Ee, şimdi çantama eşyaları nasıl yerleştireceğim, neler kullanıyorum onları bir güzel göstereyim. Ee, en önemli iki unsur zaten çantayla ayakkabı. Çantam Jack Wolfskin'in altmış litrelik dağcı çantası. Bu çantaların en önemli olayı tabii ki sırt desteği. Sırt desteği olduktan sonra yükü sadece omuzlarınıza değil bütün sırtınıza yayıyorsunuz. Ee, bel desteği de ona takviye olduğu için hiçbir şekilde yükü omuzlarınızda hissetmiyorsunuz. Onun dışında diğer unsur ayakkabılar. Yani North Face e, marka zaten çok iyi. O yüzden çok fazla anlatmama gerek yok. E, her türlü hava koşulunda sizi her yere götürüyor. Su da geçirmiyor kesinlikle. Soğuk da geçirmiyor. Onun dışında çadır mat tulum göstereyim. Husky Beast kullanıyorum çadır iki kişilik. Ee, ama yerden yüksekliği yüz otuz santim olduğu için içinde daha rahat hareket ediyorsunuz. O yüzden bunu tercih ettim. Enjoy Husky bu benim tulumum. Eksi yirmi altı derece ekstremi var. Yani e, eksi yirmi altı dereceye kadar bir şekilde uyuyorsunuz ama konfortu eksi on derece. Eksi on dereceye kadar normal yatağınızda yatar gibi gayet rahat takılıyorsunuz yani. Mat olarak şişme mat kullanıyorum. Husky yine üç buçuk santim yerden yüksekliği. Bunun daha kalınları var ama ben backpacker olduğum için boyut açısından sıkıntı yaşarım diye bunu tercih ettim. Öncelikle en çok dikkat etmemiz gereken şey sağlık. O yüzden bu kit kesinlikle çantanızda. Hani çantanızın markası veya herhangi bir şeyin markası ne olursa olsun bu eksik olmasın yani. Hani onlara para veriyoruz, ona da vermeyelim diye kaçınmayın. Bu ucuz bir şey zaten. İçinde özellikle yaralanmalara karşı anında ilk yardım yapabileceğiniz e, gereçler var.
Şimdi bütün hazırlıklarımızı yaptık. Ee, çantamı hazırladım. Aynı zamanda bir tane de mutfak setim var. Yemeği içme için. Benim her şeyim hazır. Gidiyoruz.
Ah, ah, yeah, yeah.
Merhaba, ismim Katya, otuz üç yaşındayım. Ee, on bir senedir Türkiye'de oturuyorum. Ee, bu ülkeyi çok sevdim, her tarafı çok güzel. Ama özellikle Karadeniz bölgesi ee, dikkatimi çekti. İki sene önce ilk defa gittim gezmeye.
But I don't know where to navigate. I've granted you my full control, and I don't know.
Merhaba, ben Katya. Şu an benim evimdeyiz. Ee, kamp malzememiz hazır. Bu hafta sonu bizi güzel bir macera bekliyor. Şimdi çantamı hazırlayacağım. Ee, arkadaşım Servan beni almaya gelecek. Birlikte kampa çıkıyoruz.
You keep me coming back, just like a boomerang. I'm flying back to your love. You keep me coming back, just like a boomerang. I'm flying back to your love.
Soon as I say I'm through, you throw me for another loop. The cycle never.
Şimdi evden çıktık, Katya'ya geldik. Katya da hazırlığını yaptı, bekliyoruz aşağıda. Yalnız arabamız da bayağı şekil. Ee, bütün dağlara taşlara kafamıza göre girip çıkacağız yani. Güzel bir kamp olacağını düşünüyoruz.
Not in this love is sport. And I don't wanna play
Evet arkadaşlar, hazırlığımızı yaptık. Şimdi kampa gidiyoruz.
until you pull out fire. Won't let this war tear us apart. You played the part right from the start. You
Selam.
Ne haber Katya? Ha, her şey yolunda mı?
İyiyim sen?
Ne yapıyorsun işte, biz de kampa gidiyoruz her zamanki gibi.
Aa, müthiş, harika.
Böyle şimdilik gelişi güzel koyuyoruz yani. Katya'yı aldım şimdi. Kenan'ın yanına gidiyoruz, yola çıkacağız. Kenan Sakarya'da. Ee, Sakarya'ya doğru Katya ile beraberiz. Ondan sonra üçümüz Yedigöller'e doğru devam edeceğiz.
You played the part. You keep me coming back, just like a boomerang. I'm flying back to your love. 'Cause enough is enough. I'm not turning back no more. Said enough is enough. I'm not turning back no more. 'Cause enough is enough. I'm not turning back no more. 'Cause enough is enough. I'm not turning back no more. You keep me coming back, just like a boomerang. I'm flying back to your love. You keep me coming back, just like a boomerang. I'm flying
Biz şimdi Kamperest mağazasından son eksiklerimizi tamamladık. Ee, bebeğimizi aldık, gidiyoruz. Görüşürüz.
Evet, biz İstanbul'dan geldik bayağı. Sabahtan beri yoldayız. Çünkü çok oyalandık. Ee, bayağı da yorulduk. Şimdi çamurların içinden bir eve ulaştık. Kenan'ın bağ evindeyiz. Bize bu gece ağırlayacak. Yarın da e, Yedigöller'e doğru devam edeceğiz. Evet hocam. <laughs> Anlat. <laughs> Evini anlat bize.
Hadi girelim.
Hadi girelim mi? Çay yapalım mı ya?
<laughs> Hadi çay yapalım.
Çay içsek.
Önce kuzineyi yakalım. Sonra çayımızı yapalım. Sabah da yolumuza çıkalım.
Hadi.
Hadi o zaman.
Come on.
Kenan Deşiş, Sakarya'da yaşayan adamın biridir yani. Alelade bir adam. <laughs> Biraz fazlasıyla doğada yaşamaya düşkün. Mesleki olarak da doğayla artık ilgileniyor. Kenan Deşiş artık bir çiftçi. Eskiden fotoğraf tasarımcısıydı. Ama saçlarını o yolda döktü. <laughs> Artık dede mesleğine geri döndü. Artık çiftçilik yapıyorum. Ağaç yetiştiriyorum. Minik minik fidanlarım var. Bütün günümü onlarla geçirmeye çalışıyorum. Onun haricinde de kamptan kampa koşmaya çalışıyoruz. Doğanın daha daha içinde olmaya çalışıyoruz. Tabiatımız bu. Bazı arkadaşlarımız e, şehirde yaşamayı seviyor ama özleri doğa eninde sonunda dönecekler. Ama böyle toplu bir şekilde dönmezlerse seviniriz. <laughs> Arkadaşlar ismim Kenan Deşiş. Kamperest ekibinin bir üyesiyim. Kamperest ekibimiz dün gece geldi ama dün gece sağanak bir yağmur olduğu için ve geç geldikleri için benim şurada nacizane küçük bir bağ evim var. O bağ evinde kaldık. Ben de böyle küçük küçük bebekler yetiştiriyorum. Böyle şurada birazcık daha var bunlardan. Karşıda sisli bir de dağımız var. Az sonra buradan çıkacağız. Kısmetse Yedigöller'e gideceğiz. Bir kamp yapacağız. Ve hava yağmurlu. Yağmurlu nasıl olacak bilmiyoruz ama biraz ıslanacağız, biraz eğleneceğiz. Bakalım, kısmet diyoruz ve artık ufak ufak toparlanıp gitmeye başlayalım.
This is a man's world.
This is a man's world. And, but it wouldn't be nothing, nothing, nothing without a woman or a girl. Mm-hmm. You see, man made the car to take us over the road.
Saçlardan gözükmeyen ben.
Aynen. Evet, kendisi kız kardeşim olur. Kampa götürüyoruz. Geldik evinden aldık.
Benim kardeş benim.
Sıla'cığım artık şu makarna borcunu ödeme zamanı geldi diye düşünüyorum. En pahalısı hangisi?
Hangisinden istiyorsan ondan yapacağım. <laughs> Şey yapacağım sana, soslu yapacağım.
Barilla yok mu? Pasta villa. O zaman Nuh'un Ankara alalım şunu. Tam ben benim seçtiklerim olacak, tamam mı?
Arka tarafta da
Bu bana borcun var çünkü.
kabul ediyorum. İki sene oldu çünkü kabul ediyorum.
Makarna sosu. <laughs> Aynen.
Şey alalım. Fesleğen soslu değil misin?
Olur olur. Yerim yerim aynen.
Tamam, krema fesleğen alalım.
Tamamdır.
Evet, Hendek'te kahvaltımızı yaptık. Hendek'te bir marketteyiz. Yarınki kahvaltımız için, <laughs> aç kalmamak için kampta bir şeyler alıyoruz. Tabii bunun içine sadece kahvaltı dahil değil, akşam yemeğimiz için de. Buradan alışverişimizi yapıp artık saatimiz on iki oldu. Hızlı bir şekilde Yedigöller'e geçmeye niyetimiz var. Hava kararmadan kurulalım, ateşimizi yakalım. Sonra da keyfini çıkaralım. Evet arkadaşlar, Yedigöller'e sonunda ulaştık. Birazcık geç oldu ama hava kararmadan güzel bir yer bulup ilk başta bir kurulacağız. Yakabilirsek, izin verirlerse ateşimizi yakacağız. Ondan sonra keyfimize bakacağız.
Ben e, Yedigöller'e hiç gelmedim. Abant'a geldim daha önceden iki kez kamp için. E, Yedigöller'in daha güzel olduğunu herkes söylüyordu inatla. Şu an havada bir ahmak ıslatan yağmur var ama hiç sorun değil, gayet keyifli görünüyor burası. Şurada da kampçı başka arkadaşlar var, bir gideriz tanışırız onlarla. Bir çadır atacağımız yeri arıyoruz şu an. Şuralar pek uygun değil ama e, herhalde bu kısımda bir yerde atacağız. Bilmiyorum, bakacağız birazdan, bir çadırlarımızı kuralım. Kendimize gelelim ya.
İlk baş çadırları alalım abi. Şu çadır kimin?
Benim.
Senin. Veri.
Evet, biraz.
Bu arada az önce bilerek yapmadım ha.
Tabii.
Vallahi bilerek yapmadım.
Ama ben yazdım onu.
Ha?
Yazdım.
Niye?
Öyle.
Bilerek yapmışım gibi mi yazdın?
Evet. Bu nasıl açılıyor şimdi?
Şöyle gevşetelim.
Tamam.
Bir dakika.
Bağlı bu birbirine. Direkt yatıralım. Diğer tarafını. Buraları istemiyorum.
Ha, pencere dediği bu. Tamam. Çek birazcık aşağı doğru. Tamam. Evet arkadaşlar, güzel güzel yağmur yiyoruz bu arada. Arkadaşlar derme çatma çadırımızı kurduk. Husky'nin Felen çadırı bu. beş mevsim bir çadır. Tabii biz şu an sonbaharda kullanacağız ama ekstrem bir çadırıdır kendisi. Şimdi çadırı kurduktan sonra kazıklarını da sabitleyelim. Rüzgarımız var, yağmurumuz var, her şeyimiz var bugün. Çadırımızı sabitledikten sonra içine de yavaş yavaş kurulacağız. Tam da uyumalık bir hava var. <laughs> Bir küçük bir uyku da çekebiliriz.
Kardeşim ellerinize sağlık. Bunu açabiliyor muyuz birazcık daha gazlanmasını?
Açarsın kardeşim.
Şöyle yapalım mı bak?
Çok yakarsan kararır ama.
Böyle yapalım.
Yani bence o.
Neresi kararıyor?
Şey, camı kararır.
Ha.
Buyurun Servan.
Tuz. Sağ ol.
Evet arkadaşlar geldik. Saat sekize yaklaşıyor. Anca yemeğimizi hazırladık. Böyle güzel korunaklı bir yer bulduk. Şimdi böyle kızçelerimiz de geliyor.
Onlarla bir yemek yiyelim. Karnımızı doyuralım. Beynimize kan gitsin.
Won't let this world tear us apart. You play the part right from the start. You keep me coming back, just like a boomerang. I'm flying back to your love. You keep me coming back, just like a boomerang.
Günaydın, Yedigöller'deyiz. İlk sabahımız. Ee, akşam geldiğimiz halinden daha da etkileyici bir manzarası var sabah halinin. Ee, göl daha dingin. Ee, birazcık da hareketli gibi görünüyor. Sürekli yer değiştiren yapraklar görüyorum. Ee, bu manzaraya karşı yapacağım ilk iş bir çay içmek. <laughs> O yüzden hemen bir çay yapacağım kendime. Ee, kamp ocağım zaten pratik. Bu da şöyle hemen yanıyor. Gördüğünüz gibi. <laughs> Şimdi çaydanlığı da su koyup hemen çayımı yapmaya başlıyorum.
Şimdi biz e, Kamperest vasıtasıyla bir araya gelmiş minik bir ekibiz. Gerçi Servan'ı ben yaklaşık on yıldan beri tanıyorum ama Katya arkadaşımızla ya daha yeni tanıştık. Biz ne yapacağız? Biz gezeceğiz abi. Biz kampa gideceğiz. Yürüyeceğiz. Doğanın daha daha içine gideceğiz. Ve yani e, bizimle birlikte doğayı keşfetmek isteyen arkadaşlarımıza güzel güzel videolar çekeceğiz. Amacımız bu. Neden Yedigöller'e geldik? Aslında buraya gelmeden önce benim aklımda iki yer vardı. Birincisi Sakarya Sülüklü Göl, çünkü Sakarya. <laughs> İkincisi de Bolu Yedigöller. Yedigöller'e gelme amacımız şu an mevsim itibarıyla, ay itibarıyla buranın renk cümbüşü olması. Aslında gelecek arkadaşlara tavsiyem bir ay sonra burası kıpkırmızı olacak. Biz bir tık erken geldik ama yine de şu gördüğünüz gibi cümbüşün içindeyiz. Her taraf kızarmaya başlamış, doğa solmaya başlamış, ölmeye başlamış şimdilik. Baharda tabii ki tekrardan canlanacak.
Günaydın arkadaşlar. Sabah böyle bir güzel yerde uyanıp kahvaltı yapalım dedik ama ekibimiz çok sağlam. Yani çok sağlam uyudu. O yüzden ancak bu saatte kahvaltı yapabiliyoruz. Yeter bence. Şuraya koyalım.
Evet arkadaşlar, kızları çalıştırıyoruz. Tabii buradan kadın dayanışması yapacaklar. Şimdi hatta bıçağı çekti. <laughs> Bol tuzlu bir yumurta yapıyor arkadaşlar bize. İçine şu tuzluğun yarısını döktüler az önce. Şimdi biraz önce içinden temizledik. Ama yine de temizlik de bu kaşık için koştum yukarı kadar. Temizlemiş sayılırım. İşte şimdi kahvaltımızı yapacağız. Çayımızı yapacağız. Yumurtamız hazır. Eh, afiyet olsun.
You know I got a thing for you, and I can't seem to help it. Your gravity's too powerful, manipulate my airflow. See, I don't wanna play the fool, but I don't know where to navigate. I've granted you my full control, and I don't know what to do. I aviate so far until you
Üç arkadaş e, Türkiye'nin ve dünyanın çeşitli kamp yerlerini ya da gezilecek görülecek yerlerini sizlere aktarmak amacıyla ve kendimiz de keyifli bir zaman geçirmek amacıyla bu işe giriştik. Ve hep beraber keyifli bir e, Yedigöller kampı düzenledik. İlk kampımıza göre çok iyiydi. Bütün şartlarımız en üst seviyedeydi. Gayet iyiydi yani her şey. Daha önceden çok fazla e, bu kadar tedarikli kampa gitme şansım olmuyordu. Çünkü ben backpacker olarak geziyordum. Sadece sırt çantama sıkıştırabildiğim kadar ekipmanla gidiyordum. Bu sefer e, araçla gitme imkanımız olduğu için bayağı bir teçhizat getirdik buraya. E, kampın tadı da öyle daha iyi çıktı. E, ileriye dönük planlarımızda da ilk önce Türkiye olmak şartıyla e, çeşitli kamp alanlarını çekip paylaşıp aynı zamanda e, güzel ideal kamp kuralları dahilinde sizlere aktarmak.
Sıla Berrak ben. Sakarya Üniversitesi'nde iktisat okuyorum. Aynı zamanda sık sık kamplara gidiyorum. Profesyonel değilim, keyif kampçısıyım. Ee, ama bunu yapmaktan çok keyif alıyorum. Daha önce de Servan ve Kenan'la birlikte çok kampımız oldu. Kamperest'in Yedigöller kampına beni davet ettiler. Geldim, çok keyifli bir kamp geçirdik. Çok keyifli bir akşam, üstüne çok keyifli bir kahvaltı. Şimdi ufak bir gezi yapacağız. Yedigöller'e daha önce iki kez daha gelmiştim kamp için. Farklı noktalarında kamp yaptım. Deringöl kısmında ilk defa kamp yapıyorum. Yedigöller'i çok seviyorum. Ee, ışığa yansımalı fotoğraflar vardır. Hepimizin dikkatini çeker. Hepimiz zaten böyle kamp konusunda, işte çadır konusunda o fotoğraflardan şey almışızdır. Onların hepsini yaşayabileceğiniz bir yer Yedigöller. Özellikle hafta içi gelinsin ama bence tavsiyem odur. Kalabalık olmaması açısından.
Evet arkadaşlar, dönüyoruz. Eşyaları da koyduk ama hiç elim gitmiyor yani. Çünkü şurayı bırakıp İstanbul'daki o e, garip ortama <laughs> dönmek hiç istemiyorum çünkü. E, ne yapalım, ayaklarımız geri geri gideceğiz yani. E, harikaydı kamp. Yağmurlu olmasına rağmen süperdi yani, üstümüzde tente de vardı. Onun dışında Yedigöller gördüğünüz gibi. Videoda zaten siz de büyük ihtimalle beğeneceksiniz. Mutlaka gelin, çöplerinizi bırakmayın. Onun dışında ateş yakmak akşam altıdan sonra müsait. Sabah sekize kadar galiba. Onun dışında keyfinize bakın. İyi kamplar.
Bir tane ağaç bulduk. Şuradan direkt parçalanmış, devrilmiş.
Yıldırım düşmüş herhalde, baksana yanmış.
Aynen, ya yıldırım ya böyle rüzgar desen olmaz yani.
Yok yok, yanık var dibinde.
Aynen. Yanık varsa yıldırımmış. Biz de üstüne çıkıp birazcık işte çay kahve içelim dedik.
Türkiye sadece beş yıldızlı otellerden ve deniz tatilinden ibaret değil. Ee, hiç kimse bilmiyor. Çok gizli saklı köşeleri var ve ben bunları tanıtmak istiyorum yabancı turistlere. Karadeniz olsun, böyle doğal, e, yerler olsun, şelale, göl, ekoturizm açısından Türkiye çok zengin. Ee, ülkeyi sürekli geziyorum. Ee, gitmediğim yer olarak tek Doğu kaldı. Ee, umarım bu ekiple oraya da gideceğiz. Mardin'i çok merak ediyorum. Gaziantep'i, Diyarbakır'ı, Urfa, Van. Hepsi çok güzel bence.
Bir Yedigöller kampımızı artık sonlandırıyoruz. Dün geldik, çok takılmadık. Ama tabii doğaya da olduğunca doyduk. Şimdilik tabii. Geldik, kampımızı yaptık, ateşimizi yaktık. Belirlenen yerde tabii. Yemeğimizi yedik, çayımızı, kahvemizi içtik. Bugün çıktık, biraz fotoğraf çektik, video çektik. Hala da çekiyoruz. Şimdi ufak ufak yine fotoğraf ve video çeke çeke Yedigöller yolundan ki efsane bir yol. Oradan ufak ufak döneceğiz. Artık herkes, bir kısmımız Eskişehir, bir kısmımız Sakarya, geri kalan tayfa İstanbul yolcusu. Dağılacağız. Bir sonraki kampta buluşacağız tekrar. Şimdilik bu kadar.